Merhaba. 5 Kasım'da gerçekleşecek olan Boğa Dolunay'ını analiz etmek için yine birlikteyiz. 13 derece Boğa burcunda gerçekleşiyor 5 Kasım'daki dolunay. Neydi Boğa burcunun konuları? Öncelikle onu bir tekrar hatırlayalım. Boğa burcunun konuları aslında kısaca kendimizi rahat, güvende, emniyette, konforumuzda hissettiğimiz, vazgeçmek istemediğimiz, bırakmak istemediğimiz somut ortamları, konuları ve durumları anlatıyordu. Dolunaylarda neydi? Bir tamamlanma, bitmesi, yüzüp yüzüp kuyruğuna gelinmesi, görünür olması, ortaya çıkması anlamlarına geliyordu. Şimdi bakıyoruz 13 derece Boğa burcunda dolunay, tam bir boğa akrep karşıtlığı görüyoruz burada. Ve ikinci evde. Demek ki burada vazgeçilmesinin zor olduğu, bırakılamayan konfor neyle ilgili? Maddi konularla ilgili, somut edinimlerle ilgili. Bu daha ağırlıklı olarak tabii ki parasal konular diyoruz. Parayla ilgili net konuların ortaya çıkması, ortaya çıkmasını söylememin sebebi de aslında hemen şurada gösteriyorum şimdi, bir dakika. Boğa burcunun yöneticisi olan Venüs görüyoruz. 7. evde 28 anaretik dediğimiz bir derecede 7. evde. Neydi 7. evin konuları? Her türlü ikili ilişkiler. Bu evlilik olabilir, ortaklık olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, iş ilişkisi olabilir. Tüm bunlarla ilgili ortaya çıkacak olan somut durumlardan bahsediyor. Peki bu somut durumların konusu neyle ilgili? Hemen bakıyoruz Terazi burcuna. Hak, hukuk, adalet ve dengede olma. Uzun süredir peşinde olunan bir mahkeme olabilir. Sonuçlanmasını beklediğimiz bir duruşma olabilir bu. Bir evlilik olabilir, bir ortaklık meselesi olabilir. Bununla ilgili hakkımızı arıyor olabiliriz. Bununla alakalı yine adalet arıyor olabiliriz. İşte tüm bu konuların ortaya iyice görünür hale geldiğini veya belki de sonuçlanmak üzere olduğunu anlıyoruz. Peki Venüs hangi konuları anlatır? Bundan başka bakıyoruz. Venüs Balık burcundayken yüceliyor. O zaman 12. ev konularında biz düşünebiliyoruz bununla alakalı. Nedir 12. evin konuları? Bilinçaltı konuları ve aynı zamanda elimizin kolumuzun uzanamadığı yerler, haberimizin olmadığı, irademizin müdahale edemediği konulardır. Tüm bu gizli saklı bizden habersiz olan gerçekleşen olayların da görünür olacağını biz buradan anlıyoruz. Dolunayın yönetici gezegeni Venüs'ün konumundan dolayı anlıyoruz. Venüs hangi olayları, konuları anlatıyordu başka? Terazi burcu, Balık burcu yücelimde olduğundan dolayı ve aynı zamanda ve yine Boğa burcu, ikinci ev, maddi konular, bizden saklanan paralar olabilir bunlar. Bizim göremediğimiz maddi kazanımlar olabilir. Belki bunlar bizim kendi kazançlarımızdır. Belki kendimizle ilgili görmek istemediğimiz, bir türlü farkına varamadığımız ama kazanma potansiyelimizin olduğu maddi konular da gün yüzüne çıkıyor olabilir. Sonra geliyoruz, yükselende neyi görüyoruz? Yükselende bir kere bir Koç burcu var. 17 derece bir yükselen Koç burcu. Hem Koç burcu hem onun yöneticisi olan Mars'a baktığımızda her ikisinin de ateş elementinde öncü nitelikte olduğunu gördüğümüzden dolayı bir kere çok hızlı gelişecek olaylardan bahsedebiliriz. Hızlı, öngörülemez ve ani gerçekleşiyor diyebileceğimiz bize gösterge şuradaki İkizler Burcu'nda 0 derecede yerleşmiş Uranüs'tür. Demek ki bizim irademiz dışında gerçekleşecek olan beklenmedik, ani, belki de dürtüsel bir söz, bir mesaj, bir davranış. Bunu da neden söylüyorum? Mars'a eşlik eden Merkür'den dolayı söylüyorum. Mars ve Merkür Yay burcunda 9. evde. Bir kere 9. evin konuları nelerdi? Yüksek öğretim, mahkemeler, bir üst mahkemeler. Sonra yabancılar, yabancı ülkeler, uluslararası konular, inançlar, ibadethaneler, fikirler, düşünceler. Aynı zamanda taşınmak isteyenler için yurt dışına yerleşmek isteyenler olabilir. Şehirler arası evini, barkını değiştirmek isteyenler olabilir. Bunlarla ilgili gelişecek çok ani durumlar söz konusu. Bir mesaj hayatımızı değiştirebilir, bir söz hayatımızı değiştirebilir, bizi yerimizden oynatabilir, yerimizden edebilir. Mars'ın yöneticisi olduğu bir diğer burç, yüceldiği burç Oğlak Burcu. O da 10. eve yerleşmiş. Demek ki burada kariyerle ilgili konular da var. İşimizde terfi edecek olabiliriz. Bunu da neden söyledim? Mars 0 derece Yay burcunda Toliman sabit yıldızı ile kavuşumda olduğundan dolayı. Toliman sabit yıldızı şan, şeref ve bir üst rütbeye geçişi anlatır burada. Ama tabii ki de hakkaniyetli olmak, koşuluyla. Burada bir terfiden ya da direkt bir üst dereceden işe başlama, kariyer kazanmadan da yine bahsedebiliriz. Mars'ın temsil ettiği diğer ev konuları 8. ev konuları. Akrebin yöneticisi de olduğundan dolayı maddi bankacılık işlemleri, vergiler, borçlar, sonra kayıplar. Kayıplar olabilir. Yeni bir kredi başvurusunda bulunmuş olabilirsiniz. Bunun sonucunu alacak olabilirsiniz. Ya da sahip olduğunuz, ödemekte olduğunuz bir kredi borcunuzun artık sonuna gelmiş olabilirsiniz. Ya da bir ipotek durumunuz vardır. Yine bir bankacılık, bir yapılandırma, vergi, borç yapılandırma gibi konularınız vardır. Bunlarla alakalı gelişmeler yaşanacağını da yine anlatıyor. Ama burada konu maddi konular ağırlıklı olmak üzere. Parasal konular. Hem bizim kazançlarımız hem ailemizin, varsa eşimizin, partnerimizin yoluyla bize intikal edebilecek olan paralar hem de tazminatla, mirasla, nafaka yoluyla bize gelecek olan paraların zamanının geldiğini, bunlarla ilgili önemli gelişmelerin olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda eğitim yoluyla, eğitim dünyasında akademisyenlerle ilgili, yüksek öğretim konularıyla ilgili, yurt dışı mevzularıyla ilgili ani gelişmelerin, beklenmedik yazışmaların, beklenmedik olayların yaşanabileceğini burada anlayabiliyoruz. Çoğunlukla olumlu diyebilirim. Bu dolunayın üzerinde olduğu Kalipso ve Askalopia adlı iki asteroid de var. Onların da anlamlarına baktığımız zaman Kalipso gizli saklı konular. Askalopia da tıp dünyasıyla ilgili, doktorlarla, hemşirelerle ilgili gelişmelerden bahsettiği gibi yeni bir ilacın keşfi olabilir, yeni bir tedavi yönteminin bulunmasıyla ilgili olabilir bu gelişmeler. Yeni bir ilaç bulunabilir. Doktorları ilgilendiren, hemşireleri ilgilendiren önemli konular, uluslararası konular gündeme gelebilir. Kalipso'da dediğim gibi irademizi kullanamadığımız, elimizin kolumuzun yetmediği, bizden habersiz gelişen, gelişmekte olan konuların gün yüzüne çıkacağını anlatıyor burada. Ve yine Mars aynı zamanda operasyonları ve ameliyatları da anlattığından dolayı 8. ev konuları, Bazılarımızın keyfi ya da zaruri ameliyat ve operasyonlar yaptırmak durumunda kalabileceğini de burada görüyoruz. Bir dahaki harita analizimizde görüşmek üzere.